Bir kafe ya da restoran açmayı düşünüyorsunuz ama batmaktan mı korkuyorsunuz? Haklısınız da. Niçin haklısınız? Elimizdeki istatistikler ve çeşitli kurumların hazırladıkları raporlar bize yeni açılan bir işletmenin ilk üç yıl içerisinde çeşitli nedenlerle, ki bu nedenlerin en temelinde de yönetimsel hatalar var, çeşitli nedenlerle ilk üç yıl içerisinde önemli oranlarda batma potansiyeline sahip olduğunu, hatta battığını gösteriyor. İşte bunun önüne geçmek için dikkat edilmesi gereken çok fazla şey var. Yani yeme içme sektörü, bir kafe açmak, bir restoran açmak, öyle birkaç masa sandalye koyup bir garson, bir bulaşıkçı almakla sınırlı bir iş değil. Aksine çok detaylı, üzerine çok ciddi şekilde düşünülmesi gereken bir iş. O nedenle bu kanalda bir işletme açmadan önce karar aşamasında nelere dikkat etmeniz, neleri göze almanız, belki de nelerden fedakarlık etmeniz gerekiyor. O yatırımı yapmak için nasıl bir bütçeleme içinde, içinde olmanız gerekiyor? O bütçeyi oluştururken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bunları sizlere adım adım anlatıyor olacağım. Aynı zamanda işletmeyi açmaya karar verdiğinizde pazar analizinizi, rakip analizinizi, aynı bölge demografisini nasıl analiz edeceğinizi hepsini anlatacağım. Lokasyon seçiminde nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Lokasyona bağlı olarak işletmeyi ve konsepti nasıl kurgulamanız gerekiyor? Bunları tüm detaylarıyla anlatacağım. Bunların yanı sıra işletme açısından en kritik konulardan biri, hatta birincisi personel yönetimidir, personel seçimidir. İşletmenize personel seçerken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bunları anlatacağım. Niçin en kritik konudur diyorum, onun sebebini de söyleyeyim. Personelleriniz işletmede, bir kafede, bir restoranda aslında sizin hem vitrininizdir, hem satış danışmanlarınızdır, hem iş ortaklarınızdır. Böyle bakmak gerekiyor. Diğer yandan işletme güvenliği de söz konusu. Hem maddi açıdan hem fiziksel ve fiziki açıdan. Dolayısıyla personel seçimi son derece kritik, son derece hassas bir konu. Bunun tüm detaylarını anlatacağım. Diğer yandan bir işletme açtığınızda kapınızı ilk aşındıracak olanlar doğal olarak tedarikçiler olacaktır. Pek çok firmayla çalışmak durumundasınız. Çünkü bir kafe ya da restoran işletmesinde farklı farklı kalemlerde yüzlerce ürün tedarik ediyorsunuz. O ürünleri tedarik ederken de işletmecilerle, en azından pek çoğuyla sözleşme yapacaksınız. O sözleşmeler çok kritiktir. Zira bir cümle içerisinde kullanılacak virgülün yeri dahi anlam değişikliğine yol açacağı için hukuki açıdan yeri geldiğinde size sorun yaratabilir. Dolayısıyla virgülüne kadar dikkat edilmesi gereken bir konudur sözleşme yönetimi. İşte o sözleşmeyi hazırlarken En başından en sonuna kadar nelere dikkat etmeniz, nasıl bir sözleşme hazırlamanız gerekiyor? Bunları anlatacağım. İşletmenizi nasıl denetlersiniz? Bunu anlatacağım. Evet, işletmeniz çeşitli kurumlar tarafından, resmi kurumlar tarafından denetleniyor olacak zaten. Ancak sizin de işletmenizi daima denetleyebilir durumda olmanız gerekiyor. Bunun için neler yapmanız, nelere dikkat etmeniz gerekiyor? İş analizinizi nasıl yapmanız gerekiyor? Bunu anlatacağım. İş analizine bağlı olarak prosedürlerinizi ve iş tanımlarınızı nasıl oluşturmanız gerekiyor? Bunları anlatacağım. Hatta örnekleri de sizlerle paylaşacağım adım adım videolarda. Peki burada bir soru doğuyor. Ben bunları kim olarak yapacağım? Kısaca kendimi tanıtayım. İsmim Murat Akdeniz. Profesyonel yaşamım yeme içme sektöründe geçti. Tam otuz yıl bu sektörde çalıştım. Ve çalıştığım esnada da her kademesinde görev yaptım. Ee, işletme yöneticiliğini de yaptım, kasiyerliğini de yaptım, komiliğini de yaptım, mal kabul elemanı olarak da görev yaptım. Son on altı yılını kurumsal bir firmada, bir anonim şirkette çalıştım. Farklı konseptlerde ve tamamı büyük ölçekli olmak üzere dört restoranı, sekiz yine büyük ölçekli kafe restoranı, büyük ölçekli dediğim yüz yüz elli masalık, iki yüz masalık işletmelerden bahsediyorum. Büyük ölçekli sekiz kafe restoranı olan bir şirketin, bir anonim şirketin denetim biriminin kuruluşuna öncülük ettim ve ortalama yedi yıl kadar o birimin yöneticiliğini yaptım aynı zamanda. Yani bu işletmelerin tümünün denetimlerini yaptım. Sayısız denetim raporuna imza attım. Binlerce rapordan bahsediyorum. Diğer yandan sözleşmeleri denetledim. Satın alma sözleşmelerinin yüzlerce satın alma sözleşmesinin denetimlerini gerçekleştirdim. Dolayısıyla çok ciddi bir birikimle bunları size anlatıyor olacağım. Emin olun doğru yerdesiniz. Zaten kanalı takip ettikçe, videoları izledikçe doğru yerde olduğunuzu da net bir şekilde, somut bir şekilde görmüş olacaksınız. Sizlerden de ricam, bir ortaklık yapıyoruz aslında sizinle burada. Ne anlamda bir ortaklık yapıyoruz? Videoları takip edin ki gerçekten işletmeniz açısından bedava bir danışmanlık almış olun bir anlamda. Çünkü bu kanalda yayınlanacak olan videolar aslında sizin bir danışmanlığa belki de ihtiyaç duymadan tüm aşamalara hakim olmanızı sağlayacak. Bunu dediğim gibi otuz yıllık geçmişle, e, yapıyor olacağım. Sizler de kanalı takip eder, abone olur, videoyu beğenir ve paylaşırsanız çok daha fazla insana ulaşır ve çok daha fazla insana ulaştıkça işte o başlangıçta söylediğim can yakıcı oranları bir nebze de tersine çevirebilirsek, yani açılan bir işletmenin dahi kapanmasına engel olursak, aksine büyümesine katkı sağlarsak zaten bu kanal amacına ulaşmış olur. Dolayısıyla kanalı takip etmeniz, abone olmanız, videoyu beğenmeniz ve paylaşmanız çok çok önemli. Bundan sonrasında sizlerle çok önemli bir işletmecilik yolculuğuna çıkıyoruz. Devamını da diliyorum ki birlikte getirelim. İlk videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.